Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kaç kişi olacaksınız?
İki. Karım gelecek de.
Ha.
Evet. Çok uzun zamandır ilk defa buluşacağız. Yani şey, yani e, bizim bebeklerimiz var da ikiz. O yüzden pek görüşemiyoruz. Ya e, evet, ya, ya şimdi sen diyeceksin ki tabii yani aynı evde yaşıyorsunuz. Niye birbirinizi görmüyorsun diyeceksin de. E şimdi bebekler var. Bir de ikiz olunca değil karımı burnumun önünü göremiyorum kardeşim. Sen ne anlatıyorsun lan bana? Ha? Ya ben en son onun elini doğumhanede tuttum, doğumhanede.
Yani iki cevap olarak yeterliydi benim için. Yani lütfen şöyle buyurun, lütfen buyurun.
Kusura bakmayın.
Daha yok estağfurullah, buyurun lütfen.
Yok ben şimdi kendimi kaptırdım da.
Ha tabii.
Tabii insan e, karısıyla tekrar çıkmaya başlayınca böyle biraz <laughs> tuhaflaşıyor yani. A, a, tabii yani şimdi siz diyeceksiniz ki yani bir buçuk yıl olmuş. İnsan hiç olmazsa bir karısını bir e, kahve içmeye falan çıkarmaz mı? Niye çıkarmayayım lan? Ha? Söylüyoruz. Gelmiyor ki. Çocukları bahane ediyor. Vicdan yapıyor kardeşim. Sen ne diyorsun ya? İkidir üzerime geliyorsun. Ne bu?
Bağırma bana! Bağırma bana! Otur şuraya! Otur! Al bunlar menüler. Bak! Keyfine bak!
Sağ ol, çok sağ ol.
Rica ederim.
Bu arada
Bir şey istersen içerideyim.
kusura bakmayın gerçekten bu arada kusura bakmayın ya.
Rica ederim.
Allah'ım ya.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hanımefendi.
Oturabilir miyim acaba?
Kusura bakmayın ben karımı bekliyorum da. Evliyim yani.
Ay ne olacak canım, ben de evliyim.
Allah mesut etsin diyeceğim ama pek mesut etmemiş herhalde.
Yok canım, olur mu öyle şey? Çok da güzel bir evliliğim var maşallah. Hayati, karın ben karın.
Ah! Kusura bakma hayatım, bir an tanıyamadım ben ya. Yani ben seni böyle makyajlı, böyle bakımlı görünce tanıdım. Yani öyle e, bakar bakmaz tanıdım. Çünkü zaten dedim böyle bir güzellik dedim, başka e, yeter dışında kim olsun ki dedim. O yüzden de baktım hemen. Ya ben sana iltifat edecektim, ne oldu bana?
Normalde şu tavrın, şu lafların üstüne sana öyle bir trip atardım ki yüzünde iz kalırdı Hayati. Ama yapmayacağım. Çünkü haklısın. Nice sonra ben de kendimi çok değişik güzel hissettim Hayati. İnanır mısın? Baksana suratıma. Yüzümde, şuramda, buramda elma püresi yok.
Evet.
Allık var.
Çok güzel.
Sidik kokmuyorum. Kaka kokmuyorum. Kusmuk kokmuyorum. Parfüm sürdüm.
Canım, canım benim.
Saçım falan yapıldı.
Gel şöyle gel, gel, gel şöyle otur hayatım gel.
Sağ ol, sağ ol hayatım.
Hayati, nihayet baş başayız seninle.
Canım,
Kocam,
sana bir şey soracağım.
sor.
Sabah oğlan altına yapmıştı. Duvarlara sürmüş. Annen ne yaptı acaba?
Koca kafalı mısın sen Hayati ya? Burada ne yapıyoruz? Burada baş başa yemek yiyoruz. Allah aşkına zaten aklım çocuklarımda, vicdanım çocuklarımda. Yapma şu yemeği, heder etme. Bırak, başka şey söyle.
Doğru diyorsun. Ee, çocuklardan konuşmayalım ya.
Konuşmayalım be.
Bırakalım. Evet, e, aklımızdan çıkaralım. Bırakalım çocuklar. Bırakalım.
Asla konuşmayalım. Bırak.
Bırak.
Anne, siz beni asla bırakmayacaksınız değil mi?
Ay.
Yavrum, sen bizim canımızsın. Hiç seni bırakır mıyız evladım?
Biz canımızı bıraktık ama Hayati.
Kapının önüne mi bıraktık? Yeter. Anneannesine bıraktık ya.
Aslında biliyor musun oğlum, biz seni anneannene bırakacaktık. Fakat sonra düşündük, boğazımızdan tek lokma sensiz geçmez dedik oğlum.
Canım babacığım, canım anneciğim. İyi ki varsınız ya. İyi ki varsınız.
Ne oluyor lan? Dizi film mi çekiyorsunuz kardeşim? Kamera şakası mı lan bu? İki sene sonra ilk defa çocukları bıraktık, evde bir yemeğe gittik, karımızla baş başa bir de vicdan yaptırıyorsunuz ya.
Gelin canım ailem, gelin. Belli ki bizim saadetimiz bazı duygusuzları rahatsız etmiş. Bakmadan geç.
Pis adam ya, yürü.
Gel çocuğum.
Ne bağırıyorsunuz be?
Hayati, yürü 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 yürü. Gidiyoruz annemlere çocukları almaya.
Hayır, hayır, hayır yeter.
Gör. Ha.
İşte tam da böyle. Çocuklarımız için burada baş başa vakit geçireceğiz. Onların aşk dolu, sevgi dolu bir ailede büyümesini istemez misin? Birbirimize zaman ayırmazsak nasıl bu sıcak ortamı sağlayacağız hayatım?
Doğru diyorsun.
Gel, gel, gel şöyle.
Mantıklı.
Gel.
İkna oldum. Önce biz mutlu olacağız değil mi?
Tabii ki.
Tamam. O zaman Hayati şöyle yapalım. Biz çocuklar olmadan ve çocukları konuşmadan ama çocuklar için baş başa bir yemek yiyelim.
Güzel.
Ne diyorsun?
Süper.
Tamam.
Ee, çocuklardan bahsetmeyelim.
Bahsetmiyoruz. Çocuk mocuk yok.
Konuşmayalım. Yok.
Çocuklarla ilgili de konuşmayalım.
İlgili de konuşmayalım.
Yani konuşacağımız şeyler çocuklarla bağlantılı bile olmasın.
Olmasın.
Ha.
Bambaşka konulardan e, konuşalım.
Bambaşka, bambaşka. Kapat çocuk konusunu. Kapat, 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 kapat.
Tamam. O zaman şey, e, ne konuşalım o zaman mesela?
Hadi.
E, bu e,
Şey...
şey, yok orada çocuklar da vardı.
Haş. <laughs>
Hay, hangisi? Ha?
Yok olmadı.
Bir,
O hani sen de şey... Hayati. Yapamıyoruz. Çocuklarla ilgili konuşmamak için yine çocuklarla ilgili konuşmaya çalışıyoruz. Bizim konuşacak hiçbir şeyimiz yok Hayati.
yok öyle demeyelim.
Ne diyelim?
Şimdi e,
Hı.
Ne yapalım?
Konuşamıyorsun değil mi Hayati? Bizim konuşacak hiçbir şeyimiz yok. Farkında mısın? Yok. Hiçbir şey.
Var aşkım.
Ne var? Ne var?
Var. Aşkımız var.
Var mı?
Var.
Ha?
Aşkımız üzerine konuşabiliriz.
Hadi.
Hadi.
Yapalım aşkım.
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 Canım.
Hı.
Sen var ya, adamsın adam.
Sağ ol kanka ya.
Dur, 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 dur. Çözeceğim ben şimdi. Bir tanem.
Aşkım.
Canım.
Hı.
Aşkım.
Canım.
Ben var ya, ben senin gelmişini geç... Ya ben ama bu kadar da olmaz ya. Bana ne oluyor arkadaş ya? Ben şair ya... Şi, şiir yazıyordum sana ama. Allah Allah, demek ki kullanmaya kullanmaya bu romantizm ölüyor.
Hayati üstünden çok zaman geçti ya. Hatırlamıyorsun tabii sevgi sözcüklerini. Çok normal. <clears throat> Ben mi denesem bir de?
Ha.
Hani ben sevgi göstereyim. Belki o zaman sen de bir şeyler hatırlarsın. Ben sevgi de göstermedim sonuçta.
Tamam. Tamam canım, tamam.
Hayati, canım kocam, bir tanem.
Canım.
Senin o güzel gözlerin, o parıl parıl gözü, o ağzın, o dişlerin, o güzel yanaklar, o mınına, o butik Allah kulak memeleri, meme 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 meme.
Ya sen ne yapıyorsun yeter ya. Ya kırk beş yaşındayım ben, ne yaptın sen şimdi ya?
İşte ikizlerden sonra böyle oldu Hayati. Sevgi sözcüğü söylediğince böyle falan öyle şeyler bende.
Yok bir, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, hemen moralimizi bozmayalım.
Ne?
Şimdi bir anda böyle bünyeye böyle bir romantizm yüklemesi oldu ya, kaldırmıyor vücut tabii onu.
Hı. Belki de fazla geldi.
Şey yapalım.
Ne yapalım hayatım?
Böyle e, normal sıradan şeylerden bahsedelim.
Süper.
Ondan, ondan sonra belki işler e, yoluna girer. Ö tabii, tabii, tabii.
Su akar yolunu bulur demişler.
Öyle yapalım, hadi.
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 <laughs> E ne yaptın o işleri?
Vallahi ne yapacağım? Koşturuyoruz işte ya. Sen ne yaptın?
Ne yapayım işte. Şey ne yaptı?
Ne?
O şef vardı ya, gıcık şef. Seni bekleyen kapıda hani.
Hangi şef ya?
Senin çalıştığın yerde kapıda hani her sabah sana gıcıklık yapıyordu ya işe gittiğinde şef. Şef ya.
Ha Namık diyorsun sen.
Ha? Namık. <laughs>
Ben oradan ayrıldım ya.
Hadi be! Ne zaman ayrıldın?
Ya altı ay önce çocuklar diş çıkarıyordu yani. O zaman ben ayrıldım.
Hadi ya.
Tabii.
Hayal meyal hatırlıyorum ha. Aa, ne yaptın sonra oradan ayrılınca sen?
Galeri açtım.
Aa! Galerimiz mi var bizim?
Yok, hemen batırdım. Bu aralar bakkalım. Hemen bizim sokağın sonunda bakkalım var. Bir ara gelsene ya, çay içeriz.
Sokağın sonunda bizim bakkalımız mı var?
Ha?
Ay gelirim vallahi. Yorgunluk atmaya. Taze bir çayını içerim. <laughs> Bakkala geleceğim.
Gel gel.
Hayati, aslında bütün sorun bende galiba.
Niye?
Çünkü ben sen işten eve geldiğinde sana günün nasıl geçti, hani iş nasıldı diye soruyorum ama cevabını dinlemiyorum büyük ihtimalle.
Hayatım kendine kızma. Bak ben de eve geldiğim zaman fonda hep çocukların ağlama sesleri, çocukların bağırmaları, çağırmaları.
Doğru.
Ya ben de dikkatimi veremiyorum ya. Bak en son annen geldi, babanın halini hatırını soramadım. Bu arada baban nasıl?
Rahmetli babam. Hayati babam vefat etti ya.
Ne diyorsun? Başın sağ olsun.
Hayati, babam vefat etti de sen defnettin ya babamı. Hani çocuklar kakaları sarıdan kahverengiye döndü diye sevindiydik ya. O, o zamanlamaya denk geliyor.
Ama hayatım ben çocukların doğumuyla o üç aylık arasında hiçbir şey hatırlamıyorum ki yani. Allah Allah. Ya biz demek ki böyle bir acebi ebeveynlik filan. Evde bir kitap var bu çocuk gelişimi üzerine. Eve gidince onu okuyayım ben bari ya.
O kitabı ben yazdım ya Hayati. Benim kitabım ya o. Geldin imza gününe, Bakırköy'e imza attım, kitabı verdim de sana da.
O sen miydin? Ya ben diyorum çok güzel bir kadın ne kadar... Demek ki benim karım olsa gerek ya. Ya kusura bakma vallahi bak yemin ediyorum. Ben askerdeyken cüzdandan o fotoğrafını çıkarır çıkarır her akşam bakardım biliyor musun?
Şu adam çok gülüyor ya. Ya dikkatimi dağıtıyor adam.
Canım benim. Biliyor musun? Hep askerdeyken cüzdanımda... <laughs> Canım. Bir tanem. Ağlama canım. Ben askerdeyken hep cüzdanımdaki fotoğrafına bakıp bakıp iç geçirirdim.
Hayati, sen askere mi gittin?
Ha canım.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.